Günde şey kaç saat diyoruz?
Dertsiz tasasız bir şey işte.
9 saat 10 saat. Tabii hiç derdim yok la.
Dersiz tasasız.
Tek istedikleri oraya git.
Belediye bölge müdürü aradı oğlum saat. 10'u çeyrek geçe bölge müdürü aradı.
Tamam işte sadece oraya gitmek istiyor.
Girelim diye.
Senden başka hiçbir şey istemiyor.
Tabii canım sadece oraya gitmemi istiyor.
Bulunman yeterli yani.
Erva abi kim kazandı bir önceki Platinum misyonda?
Platinyumu her zaman ben kazanırım bilmiyor musun? Buna çöpçü mü olacağız şimdi?
Ya yapacak bir şey yok.
Ha bu para şey yaptığımız değil mi?
Herkes layığını buldu. Araba yapacak bir şey yok. Ben arabamı kullanır geçer giderim. Gerisine karışma.
<laughs> Gerisi sizin işiniz.
Çoluğuna çöpüne işim olmaz tabii.
Abi gelen gideni vurursun gene ya. O kadar da yapma.
Benim arabam nerede ya? Güzel bir arabam vardı benim.
Oh. Oh, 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 oh.
Ya da ha. Oğlum senin aklın da patlamaz zaten. Oba.
Hileci var aramızda. Araba havaya uçuyor ya.
Şunun yere bak ya.
Aa, bu daha güzelmiş ya. Olay mı var? Ne var orada?
Abi tekerleğini patlattın ya abi.
<laughs>
Biz gidelim abi.
<laughs>
Abi araba burada.
Araba ne yapıyorsun öyle?
Fark ettim bak. <laughs> Kendi arabasını patlattı.
<laughs>
Kendi mayınıma bastım la.
Ulan Mustafa. Kendi arabanı niye patlatıyorsun oğlum?
Kendi mayınıma bastım. Oğlum hiçbir şey patlatmam. Kendi araba patlatırım ben. <laughs> Babam Mahmut abi araba çekiyor.
Abi yanındaki araba iniyor, patlayacak şimdi.
Gidelim az. Uçur beni buradan.
Morse Mutual Insurance, how can we help you?
E yastık yaktın Asif abi be.
I'll do my best.
<laughs>
Maşallah abi maşallah.
Yemin kokusu ya.
Maşallah.
Ben yakmaz dedim de adam yaktı maşallah. Abi böyle şey yapmazsanız
Ne?
adamla vurmazsanız.
<laughs> Tamam.
Niye abi?
Ben sağa sola ateş ediyordum da adamları vurmazsanız dedi Asif abi şöyle yaptım.
Abi sivil insanlar.
Bu görev sabah başlıyor değil mi şimdi? Sabah 5 mi?
Evet abi.
Aynen abi.
Hadi sabah namazına gidelim o zaman.
Asif abi geri geri yana yanaş o şeye doğru, yeşile doğru.
Yeşil nerede?
Gel, gel, gel. Topla.
O zaman dursun araba durduğu yerde, çok önemli değil ya. Sen göremiyorsun sadece onları, ben onu unuttum.
Burası Asif işte.
Abi sen seçsem arka vereyim.
Gel gel sen ver bakalım.
Tamam geldik Asif abi. Hiç kıpırdama.
Bir tane daha yok mu? Bu kadar mı şu?
Bitti mi?
Evet bindik.
Oo, ben niye indirdim ben o zaman?
Şimdi adamlar gelecek. İkinci yerde ineceksin Mustafa abi sen.
Daha da inmem abi. Daha da Vamos'a gelmem.
Olur abi. Olur abi. Nasıl arzu edersin?
<laughs>
İyiyim ben bu akşam ya. Uyumazsam.
O değil de bizim Prison Break soygununda Erva abi adamların kafaya birer tane sıkıyor ya. Çok eğlenceli olmuş o ya.
Hangisi abi?
Prison Break görevinde finalde.
Girişte mi?
Girişte. Ha, girişte adamlara birer tane sıkıyor. O çok iyi olmuş.
Herif abi inmiyor musun?
İneyim.
Yani benim abi fark ettin değil mi? Eldeki pistolümle platinyumu kaptığım orada.
Evet abi.
Pistolle yani.
Asif abi saklan.
Adamı çiğnedin ya lan.
Özür dilerim, ben görmüyordum arkada.
Farklı adam geliyor galiba.
Gelsin o önemli değil abi. Binelim yardıralım.
Bindiniz mi hepiniz?
He yardır. Asif abi.
Tamam.
Müziği kapatır mısın artık?
Tamam abi.
Müzik yok abi. Var mı?
Asif ya.
Ben kapattım.
Allah Allah. Normalde açık olunca biz de duyuyorduk müziği.
Şu radyoyu açtım ya.
Şimdi niye duymuyoruz?
Siz dışarıdasınız abi onun için.
Yo normalde duyuyorduk diye biliyorum ben ama yanlış biliyormuşum demek.
Neyse ya.
Oo, drift. İki.
O neydi?
Hı?
Tabela.
Şöyle arabaya taktım gömleği.
Tabelaya çarptın aslan.
Ya sağlık olsun.
Dorseyi taktı. Asif çizledi. Bak şey yap, sağ tarafı sürte Asif.
Dön sağa, dön sağa, dön sağa.
Sağ arka köşeyi sürtebilirsin, sıkıntı yok.
<laughs>
Tam köşe dönerken şu araya gireceksin Asif, sol tarafa.
Tamam abi.
Bu Erbabe inmiyor. Tam memura.
<laughs> Gir abi gir. Komple gir içeri.
Ya yeter lan.
Git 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 git. Adam da göremiyor ki Asif.
Ben göremiyorum abi.
Biraz ileri git Asif.
Bitti mi abi?
Tamam bitti abi. Binemedim bir saniye.
Biraz ileri git de vuralım adamları.
Yardır Asif abi. Asif abi.
İyi anladım abi.
Öldürtecektin bizi Asif ya.
Nasıl abi?
Arabanın içinde diyorum, öldürtecektin bizi.
Abi böyle iyi ya. Daha sakin bir yola gidiyoruz.
Asif abi şimdi sarıya gelince benzinliğin arkasında bir yere yanaşacağız.
Aha.
Ben ineyim sana yol göstereyim. Oraya geri geri gireceğim. Olur mu?
Tamam abi. Olur abi, niye olmasın.
Burada bu zımbırtılar patlıyor diye biraz sıkıntı oluyor. Gir abi sarı, yok sarıya girsen.
İniyor musun abi? Ya diyeceğim.
Girdikten sonra.
Ha?
Gel abi takip et gel.
Tamam abi. Mustafa abi. Ha tamam.
Buraya geri geri gireceksin Asif abi.
Ha orada tamam abi. Allah. Beni vurdular.
Lan sen mi taradın lan burayı?
Aynen mi?
Asif abi şey al istersen.
Ne alayım abi?
Yani ölme de siper al falan bir şeyler kafana göre.
Yok sorun değil abi.
Onlar vuruyor bizi lan. Bir tane kaldı şurada.
Ateş et var. Yok mu ateş edecek şey silah?
Sen ne iş yapıyorsun Mustafa? Çöpçüyüz oğlum biz.
<laughs>
Daha yeni geliyor. Hadi gidelim.
Çöpçülüğe escort mu edeceğim ben?
Atla Mustafa abi gidelim.
Düşünmem lazım.
Mustafa'yı bırak lan.
Bir de Asif sıkıştırmış kamyon, binecek yer yok ki.
<laughs>
Abi ben ne yapayım ya? Burası sok dediler. Ben de emir kuluyum.
Hareket edeceğim ben, oradan bir şey yapacağım ya.
Yürü as. Yürü.
Yok yok lan boş yap araba. Sık sık
Ateş eden benim ya Erva abi değil.
<laughs>
Şoförleri vurdum.
Ana beni niye araba çarptı ya?
Çok şey peşimizde ama anlamadım ben. Ne oluyor bak.
Arabalar da hep eski mafya arabası ya.
Çöpçü mafyası ondan öyle arabalar eski. <laughs> Erva abi.
Burada diyorsun abi.
Burada evet.
Şimdi ağaç giderler. Burada da bir çatışma yaşadık değil mi en sonunda?
Evet abi.
Evet abi.
You sure they're not following you? See, the Vagos can go places a U.S. extradition treaty can't. I mean, nice, hot places with beaches that'll otherwise attract a snowbird like me. Okay.
Acaba bu görevde şey çöpü sıkıştırabiliyor muyduk? Çöp kamyonu sıkıştırma var ya.
<laughs> We got the molly.
Çalışmıyordur muhtemelen.
Bilmiyorum ki abi.
Keep on moving. Come on.
Ya abi.
Away from here. Go for it.
Çalışmıyordur muhtemelen diyorum.
Ben ne çay içtim var ya. Bir demlik içtim ha.
Kim aldı platinumu?
Hayatımda.
Afiyet olsun abi.
Aa, şey aldı.
Musa abi.
Erva aldı.
Erva abi yine tuttu mu?
Erva'ya bırakıyoruz platinyumu. O koronaya moral olsun diye.
Ha, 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 ha.
İyi anılar olsun. Motivasyon olsun diye.
Ana arabalar burada. Koşun Mustafa abi hepimizi <laughs> öldürecek. Allah kadın beni vurdu ya.
Kadın mı seni vurdu? <laughs>
Evet abi.
Şimdi arabanın aynı motosiklet kulübünde patlamaması gerekmiyor mu?
Patlamaması gerekiyor abi de.
Ya ben içindeyken patladı.
Yanındaki patlayınca ondan etkileniyor.
Yo, ben içindeyken patladı.
Allah Allah. Hiç bilmiyorum ki abi.
Ana adamın arabasını çalıyorduk. Bizi indirdi de dövüyor lan.
İyi oluyor sana.
Ne abi?
Uzak.
Morse Mutual, we're
Rus mu?
Mevzu mu var?
here to help.
Rus mu?
Başlattı mı görev abi?
Sure.
Bir dakika abi adam dövüyor.
Nerede? Nerede? Allah. Kimsin lan sen? Kimsin lan sen?
Ateş ediyor.
Oğlum ne oluyor?
Allah! Oh, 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 aparıyor ya bu beni. Oh! Abi.
Kim aparıyor ya?
Adam beni araba üzerinde aparıyor. Ezdi beni.
Ezdi mi? Eyvah eyvah.
Abi kapının üzerinde adam apardı ya beni vurarak.
<laughs>
<laughs> Ortalık karıştı abiler.
Adam beni bildiğin.